Arkadaşlar sizlere ana ipimiz örgü ip. Buna hiç klips bağlamadan çok basit bir şekilde ve klipsten de inanın çok çok daha faydalı, daha sağlam. Spinn avlarda özellikle dipteki yemimize tamamen kontağı kesmeyecek şekilde, yani mesela şu şekilde diyelim bir klips kullandığınızda, burada bir klips göstereceğim size ben. Şu şekilde bir klips kullandığınızda görüyorsunuz. Şu oynama bükme olur. Şurada mesela ağırlık bükmesi. Düştüğü zaman böyle hissetmeniz biraz geç olur. Vurduğunuz zaman devamlı şu oynama var. Bu oynamayı spinn avlarda özellikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü avlamaya çalıştığımız balık türleri genelde çok hassas, çok korkak balık diyelim, yani her şeyden şüphelenir. Uzak durmaya çalışır. Ben bunu özellikle şu şekil bir tane seçtim, kendim bağladım. Bunlar hazır satılan şeyler. Birincisi pahalıdır. Şu şekil forfak diyoruz biz bunlara. Hollanda'daki arkadaşlar Vorschlag der. Biz Almanlar, Almanya'dakiler, Almanlar diyecektim. <laughs> Almanya'dakiler forfak diyoruz. Lider diyelim Türkçesi. Monofil lider. Hazır satılıyor. İki tanesi paket içinde işte 4 euro, 5 euro. Yani pahalıdır yani. Bir kaybettiğin zaman hem parandan oluyorsun bir sürü. Hem de gereksiz, yani istediğin hissi de alamıyorsun. Zaten bir balık yakalayayım diyene kadar bir sürü takım kaybedersin. Onun yerine ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Hazır böyle 25 metrelik makaralar halinde malzemecilerde florokarbon satılır. Florokarbonu özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü florokarbon misinanın özelliği suyun içinde suyun rengini alıyor. Su ile neredeyse aynı şeye de tonlarda olduğu için yapısı itibariyle balık görmüyor yani arkadaşlar. Sadece şurada gördüğü şu ip, bunu taksak bile buraya, bunu buraya taksak bile, yani şuraya bağlamış olduğumuzu kabul edin. Sadece yemi görüyor. Kendisini ipi kandırmıyor. Yani ipi görüp korkutmuyor. Kendi kendine korkmuyor yani. Peki nasıl bağlayacağız? Ana ipimize florokarbon olarak düşünün bunu. Bu monofil. Ben bunu renk olarak daha iyi görüksün diye seçtim. İnşallah da görüntülerde daha iyi görürsünüz. Hemen başlıyorum. <clears throat> Ana ipim örgü. Misinam, lider misinam. Lider misinayı böyle 10 santim kadar bir büküyorum. Şöyle bir halka oluşturuyorum.
Şu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Lider misinaya. Onun içinden, üzerinden şöyle ana ipimi geçiriyorum. Yaklaşık 20-25 santim olarak alın onu, çünkü biraz sonra sarma işlemi yapacağız. Bize zorluk çıkartmasın diye biraz uzun alıyorum ben. Şöyle halkanın içinden geçirdik. Şu halkayı şimdi buradan, şu elimizin dibinden tutuyoruz. Misinamız da burada kaldı. Şimdi başlıyoruz. 10-15 kere çevireceğiz. Bunun üzerine dolayacağız. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken, dolama işlemi esnasında dikkat edilmesi gereken diyelim. Yani şimdi bu taktiği bana öğreten Hollanda'dan Mehmet Güney abimiz. Kendisi levrekte ustadır. Devamlı bu sistemi kullanır. Çok hızlıdır bunda da. Yani ben yavaş yavaş göz yapacağım ama onun bunun yapması 30 saniyesini almıyor yani. 30 saniye bile çok diyebilirim. Çok sağlam bir sistem. Şimdi gösteriyoruz. Niye? Şimdi bu liderin kalınlığına göre siz 6-7 kere de dolayabilirsiniz. Şu an benim elimdeki ince olduğu için biraz da gösteri amaçlı sadece 7-8 kere dolayıp bırakacağım. Şu 1, 2, 3, 4, 5, <clears throat> 6, 7, bir tane de bizden olsun 8. Bağladık. 8 kere doladık ipimizi. Sonra bunun doladığımız şeyin üzerinden buradan şöyle göstereyim. Buradan tutuyoruz. Tuttuktan sonra şu halkamızda ana ipimiz, misinamız böyle yuvarlak hala duruyor ve ucu ipimizin. Bunun içinden bir, iki tane, ikisini bir tutacak şekilde misina ile ipi aynı anda saracak şekilde 2, 3 kere doluyoruz arkadaşlar. 3. Doladıktan sonra şöyle bir germe yapıyoruz. Hata yapmayalım, ıslatalım mutlaka. Isıtmamızı da yaptık, ıslatmamızı da yaptık. Şöyle çekiyoruz, geriyoruz. Gererken birazcık yardımcı olursanız misinayı yakmazsınız. Elinizle kaydırma yapın. Bunu kaydırmayı yapın, yapın. Ondan sonra ikisi ana bedenle misinayı aynı anda gerin, çekin. Buyur. Olay bitti. Düğümümüzü attık. Düğümümüzün son hali budur.
Fazlalıkları kesiyoruz. Ya bu kesme için mutlaka yanınıza makas bulundurun. Bıçakla pek iyi olmuyor ama yine de hemen ben hızlanmak istiyorum. Buradan göstereyim kesme işleminde de. Kestikten sonra dikkat etmenizi isteyeceğim bir yer var. Kesiyorum. İkisinin ucunu. İpi keserken biraz uzun kesin. Şöyle bir santim kadar uzun. Ve bunu yakmak lazım. Bıçakla yakıyorsunuz. Bunu ucundan hafiften şöyle yakacağız. Çakmağım yanımda olmadığı için şu an yakamıyorum. Ama dediğim gibi yakıyoruz. Buyurun arkadaşlar. Durum bu. <clears throat> Elimi kesecektim.